Ve bakıyorsunuz bugün İslam aleminde mesela en başta kader anlayışı.
Evet hocam.
He. Yani bakıyorsunuz Soma'da bir facia oldu. Oradaki vatandaşlarımız ne yazık ki hayatlarını kaybettiler. Bir sürü aile perişan oldu. Bakıyorsunuz yetkililerden öbürlerine kadar e ne yaparım, takdir ilahi böyledir diyor. Kader böyledir diyor falan. Yani kader dedi git e, maden ocağında tedbirini almadan şunun bunun üçkağıtçılığı ya şunun bunun çıkarı neticesinde böyle bir facia yaşa, sana perişan olsun, öyle mi dedi Allah?
Hani Allah'a da iftira.
İftira tabii. Bugün Müslümanlar birbirlerini öldürüyor.
Maalesef.
Birbirleriyle savaşıyor.
Bu da mı kader?
Ha, yani Allah ay Müslümanlar gidin birbirinizi öldürün mü dedi.
Evet.
Oysa ayeti kerime diyor وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا ebeden diyor. Kim bir kişiye karşılık olmadan yahut savaş olmadan birini öldürür, birini öldürürse ebedi cehennemliktir diyor.
Mümini kasten öldürürse. Ebedi cehennemdedir, evet.
Ha. En başta bakıyorsunuz ne e, edip yapıyorsa insanlar diyorlar Allah böyle yazmıştır, kader kısmet böyledir. Nerede çıktı bu kader anlayışı? Cahiliye anlayışı hortladı.
Ortada, evet hocam.
Çünkü o toplum travma yaşadı. Vicdanını rahatlatmak için ne yapalım? İşte Allah öyle yazmıştı. Yönetim haksızlıklar yapıyor. E ne yaparım? Allah bunları başımıza getirdi. İtaat etmemiz lazım deyip cahiliye anlayışın, cahiliye dönemindeki kader anlayışı hortladı. E yönetim babadan oğula geçen saltanata dönüştü. Yani Kisralığa dönüştü. Efendim e, Bizans yönetim şekillerine dönüştü. E, bakıyorsunuz bir sürü din adına hurafeler uyduruldu. Tasavvufi bidatlar ortalık kapladı. Ve Müslümanlardaki o aklı kullanma, vahiy, arı duru alıp ikisini beraber çalıştırarak o medeniyeti sürdürme potansiyeli maalesef öldü.